Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 2-3-4 kişilik oyun oynayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi artık sesli videolar gelecek arkadaşlar. Hemen başlıyoruz.
Aç.
Herhalde yeni oyun gelmiş. Bir bakalım.
Aa, arı.
Arı. Arı vız vız vız. Bu ne abi?
Ben anlamadım.
Ben de anlamadım.
<laughs> Bu ne biçim bir oyun?
Hakikaten ha, ben bundan hiçbir şey.
Ben sadece bıraksana bir basma. Kendileri giriyor bunlar bildiğin.
Ben hiçbir şey anlamadım yani. Ne yapacağız ki burada biz?
Kendi yapıyor her şeyi abi bu.
Hiçbir şey anlamadım. Geç.
Evet,
Evet arkadaşlar, önce oyunumuz olan tavuktan başlıyoruz. Popüler oyunumuz.
arkadaşlar. Ben
Ağla. Ben fıçı.
fıçı. Ben de fıçıyım ulan.
Ben fıçıyım İbo.
Benim neden geldin?
Sana ne, sana mı soracağız oğlum?
Güncellemede acaba bunun yeni bölümleri gelmiş mi?
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun. <laughs>
Hadi yeni oyunları gelmiş mi diye de bakak.
Gelmiş işte İbo'yu bir tane.
Hayır, 3-4'ün bölümleri.
Ya 2 3 4. Şuna biraz fazla oyun getirin ya abi. Niye hep bir tane? Niye hep?
Onun bir tane bir tane devam edecek.
Çık lan üstümden, bas lan şuna. Ağla.
Randolph.
<laughs> İki kişi oynuyoruz. Amcam yok arkadaşlar.
Amcam.
Sus sus sus.
Oh kazandım.
Lan! Lan! Ölmek en iyisi olabilir burada. Ben ölüyorum. What? <laughs> Bilerek öldüm çünkü şey oldu, bug oldu orada bak. <laughs> 3-3 berabere. Tıs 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 tıs.
Hadi 3-4'ün yeni bölümlerine bakak.
Şimdi ben seçiyorum tüm oyunları. Tavuk. Bir bırak İbo, bırak.
Gol gol. O değil.
Gol attı.
Bu.
Ya bırak. Bu. Bu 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 bu.
Keşke 7 tane oyun seçebilsek.
Yakındaki güncellemede onu da getirirler. Ya ben niye arkada oluyorum hep kardeş? Anlamıyorum şunu ya, beni hep arkaya bırakıyorlar. Ay.
Ekranda bir şey çıktı.
<laughs> Ay, bir puan kazanmış oldum. Oley, ilk ben başlayayım. Oley, ilk ben başlayayım. Pamuk şekerci geçiyor ya arkadaşlar.
Aynen, camdan ses geldi.
Vuş. Ya abi nereye atıyorsun beni ya?
İbo da deli bir yöntem deniyor. <laughs>
Çok saçma bir yöntemdi bu.
Evet arkadaşlar, ben birinci olacağım. Hadi İbo hadi. <laughs> Wee.
Lan neden?
Görmüş olduğunuz gibi çok proyum arkadaşlar.
Sapla gelsin.
Bir like patlaması bekliyoruz.
Ben. Bu yapacağınız oyuna tüküreyim size.
Ben burada 30 yolladım ve 75 puanı kaptım. İbrahim de şimdi 100 ya da 150 vururmuş. 44'te attım ben, gerizekalı.
Oha!
<laughs> Dur lan, 100'e doğru gidiyor mu? Gitti. Uy. Tam 150 puan. At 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 at, 100'e gelir.
Sana ne oğlum?
Geçemeyeceği için sıkıntı yok.
Nasıl abi ya? Bu oyun çok saçma bir şey.
Ağla İbo. Keşke kazandığımız puan kadar şey verse, sayı verse. Daha güzel.
Birisi yolu ıslatıyor.
İbo boş ver abi.
Dararat dararat dararat.
Videonun şeyi çıktı. <laughs>
Ay.
Evet arkadaşlar, bu video çok güzel olacak gibi. Uy! Ya konuştum hemen top gitti ya. Böyle şey olmaz olsun. Uy, vur. Vur lan. Kendine salladı topu.
Hayır. Hayır.
Lan bırak bir kere de bir sokak.
Hayır.
Lan hey!
<laughs> Hadi evet.
Ya abi böyle şey olmaz ki. Ben böyle düz oynayayım daha iyi işte. Hop. Abi nasıl girmiyor o top? Hoppa. Allah. Birinci oldum.
Pok birinci oldun ezik.
Şimdi kanalda küfür etme. Arkadaşlar bakalım.
Müzik çalayım da telif yiyek.
Ya <laughs> çaldım müzik.
<laughs> Oğlum böyle şansa tüküreyim ben.
Bu arada kazanmış oldum arkadaşlar. Bu arı oyununu ben hiç anlamadım. Siz anladıysanız yorumlar kısmına yazabilir misiniz?
Onlar da anlamamıştır. Tavuğa bak, tavuğa.
İbo var ya, dayak istemiyorsa sus. Şimdi ne seçelim İbrahim?
Tavuk.
Ne tavula. Dur bırak İbo bir. Şimdi bir de 4 tamlı oyunlara bakalım. 4 tam.
Dört hiçbir şey gelmedi.
Geç. Aynen 4'e hiçbir şey gelmemiş. Şimdi arkadaşlar İbo ile bir turnuva yapacağız. Araba turnuvası. Tabii o da isterse.
Ben istemiyorum ulan.
Çık lan, arabama vuruyor. Ben bu arabaya çok masraf ödedim. Motoru 2000. 2000 hızındayız şu an. 200 hızında gidiyoruz.
En azından iki.
Motora 1 milyar lira verdim. Pardon, 10 milyar. Çık lan sarı. Sarı çık.
Oğlum senden önde ne?
Lan hayır hayır.
Evet.
Uy, farkla. Orada geri sarın bakın arkadaşlar. Farkla geçtim.
Nasıl oğlum? Önce ben yenmiştim ya.
Ne yapayım?
Oyun bug'a girdi.
Orada sarı yüzüne hiçbir şey kazanamayacaktım. 6 dakika olmuş video, olamaz. Olamaz. Bakın yeşile basıyorum. Şu an ben yeşile basıyorum. Bakın beyaz ışık görebilirsiniz. Ama biz kırmızıyla. Lan bir beni itti. Lan sarı itiyor beni. Arkadaşlar size bunda bir hikaye anlatayım. YouTube kanalımız olmadan önce ben bunda oynuyordum arkadaşlar. Tam bu bitiş çizgisinden geçtim arkadaşlar. İbo'dan <laughs> öndeydim. İbo da benimkini kontrol ediyor şu an. Tam öndeydim arkadaşlar.
<laughs>
İbo bir bekler misin? Tam öndeydim. Geldi sarı bana vurdu. Böyle buraya attı. Ben de kaybettim. Dolan bir hile vardı bunda. Dur deneyeyim bakayım o hile gitmediyse. Ya gitmiş hile ya. Lan durun ben birinci olayım. Oldum.
İkinci oldum.
Ben ters yönden girdim arkadaşlar ve ters yönden saydı yani.
Kabul et.
Saydı ve birinci oldum. Ta iki tur daha vardı ama birinci etti beni oyun. Böyle bir bug vardı. Burada beni yenemeyeceksin. Niye bizi arkaya koyuyor abi? Ya al işte, al işte.
<laughs> Sarının götünü öpüyorum.
Her tarafa vurdum.
Oy.
Lay! Çok güzel bir şoförüm ben. Hın hın hın.
Bu arabaya 1 milyon masraf var.
Benimkinin 300 milyon İbo'cum.
Çıhyesi götümü kokla.
Şöyle mazot İbo.
Olmadı. Uy.
İbo düzgün konuş ya.
Mazot. Mazot mu? <laughs>
<laughs> Hani nereden çıktı abi mazot, nereden çıktı?
Hayır sarı beni geçme lütfen.
Şu arkadaşlar görüyor musunuz?
Sarıya ben yetişirim.
Motor yeni olduğu için fena hız basıyorum.
Kırmızı daima. Sonra da osuruk oynayalım.
Utruş.
Sonra osuruk oynayalım.
Görmüş olduğunuz gibi fena bir.
Hayır.
İbo oğlum arabanın tekerine niye vuruyorsun benim Allah aşkına?
Sonra bir de osuruk aç. 7 8 1 1 2
8 1 7 2 oyunlar.
2 7 1 8 oyunlar.
1 2 7 8 oyunlar. Böyle daha mantıklı.
Ay 8 7 2 oyunlar.
Arkadaşlar istediğiniz başka videolar.
Osuruk osuruk.
Osuruk değil İbo, benzin oyunu. Ben niye acaba yeşil ekledim? Beni bundan kimse geçemez İbo. Yavaş oğlum yavaş, telefondan ses çıkıyor.
Evet arkadaşlar, bir markete girmek istiyorum. Rica etsem girebiliriz herhalde.
25 elmasımız var.
3005 liramız var. 3005, 3005. Ben bunu almak istiyorum. Ben bunu alacağım.
Alamıyorum. Oğlum paramız yetmiyor.
Ne diyorsun oğlum sen? Hadi gel teamlı oyunlar oynayalım.
Bak.
Ben buna bayılıyorum.
Oynamayalı uzun zaman oldu.
Let it go.
Kapı vurdu arkadaşlar, pardon.
Oğlum çok iyiyim ya. Vallahi İbo'yu patlatmış oldum böylece. Bir de teamlı bunu oynayalım. Hobadak vıy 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 vıy.
Ama bu dörtlü.
Lan! Vur! Vur! Helal olsun. Vur. Ya niye girmedi o ya? Vur. Vur ya, ortadan geçti, beşlik girdi ya. Neyse hadi bırak. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Sanem sesini duymak.
Kanalımıza abone olup video like yorum atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz.
Nereye girdin lan?
Hoşçakalın.